Herkese merhabalar arkadaşlar. Güldür Güldür yarışmasıyla adından söz ettiren Mesut karakterine hayat veren Uğur Bilgin kimdir, nerelidir, hayatı hakkında bilinmeyenler bu videomuzun konusu. Güldür Güldür'ün Mesut'u Uğur Bilgin arkadaşlar 24 Temmuz 1980 yılında Devlet Deniz Yolları emeklisi bir baba ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Rizeli olan Uğur Bilgin Yıldız Teknik Üniversitesi eğitim gördü. Sürekli tiyatro koluna katıldı. Tiyatro üzerine eğitim görmek isteyen Uğur Bilgin ailesi izin vermediği için okulu bitirince 9 Eylül Üniversitesi oyunculuk bölümüne girdi ve burada başarılı bir şekilde mezun oldu. Burada Onur Buldu ile aynı sınıftaydı arkadaşlar. BKM tarafından düzenlenen Aşağı Yukarı Yemişler adlı TV dizisinde yer alan oyuncu aynı zamanda Sinan Çetin yönetmenliğinde Kağıt adlı sinema filminde de rol almıştır. Bunun yanı sıra günlük yaşantıdaki her çeşit konuyu alarak komediye çeviren Güldür Güldür adlı şov programında yer alan Uğur Bilgin, Ali Sunal, Doğa Rutkay, Alper Kul, Özge Borak, Aylin Kontente gibi oldukça başarılı isimlerle sahne almaktadır. Son zamanlarda ise Güldür Güldür Show programında yer alan başarılı oyuncu Uğur Bilgin gözlerden uzak aşk yaşadığı sevgilisiyle nişanlandı. Nişan töreninden birkaç kareyi sosyal medya hesabından yayınlayan oyuncu bugünkü tarihe attı. Uğur Bilgin nişanlısı İrem Uslu ile evlilik yolunda ilk adımlarını attılar diyebiliriz.